Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kaçacağız.
Bu bebek kaçar, ne oynuyoruz kızım? Bundan kaçıyoruz bundan. Ne? Bir dakika.
Çirkin bebekten kaçıyoruz.
Ne? Çirkin bebekten mi? Bu neresi çirkin kızım?
Çok çirkin, dişlerine bak ya.
Ya arkadaş bebeğin dişleri olmaz tabii. 3-5 çıkar, 2 tane çıkar. Hadi oyunumuza geçelim.
Iy, gözlerine bak. Şeytana dönmüş. Şeytan gözü olmuş.
Evet, güzeller güzeli bebişimizin tatlına bakın. Birazcık tombul. Ayakları gözük, parmakları gözükmüş şişmanlıkta, görüyor musun? Bak bakayım tatlılığına. Of of of.
Ya hiç tatlı değil ya.
Seni yerim ben.
Yakınlaştırma, hiç tatlı değil.
Nereden çıkacağız? Bebeğe biberon mu vereceğiz? Hemen burada çıkalım en iyisi. Oğlum kapı yüzüme çarptı. Şimdi ayaklanır ha. Aha. Ben sana ne dedim? Ben sana ne dedim? Ağzımı açtığımda böyle oldu.
Bana da ver.
Oyna bakayım.
Bana.
O bebek seni alıp biberon yiye iç. O seni bebek biberon zannediyor. Nereden çıkmaya çalışıyorsun? <laughs> Yusra, o bebek seni var ya biberon zannediyor kızım, biliyor musun?
Kafamdan emecek. Kafamdan emecek beni.
Kafandan emeceksin. O nereye gitti? O duvarın oradaydı.
Aşağı uçtu.
Böyle mi? Göstermek arkadaşlar, yanlış anlama, göstermek amaçlı yaptı. Yoksa Yusra yanmaz orada değil mi kızım?
Evet.
Ya olur mu öyle şey ya? Saçma sapan. Yanar mı hiç? Allah'ım yarabbim.
<gasps> Burada gösterme amaçlıydı.
Hayır, bu ikincisi yanlış.
Ya.
<laughs> Yok da. Sakin, çok güzel.
Ya baba.
Orada çıkmaz kızım.
Hızlı zıplıyor baba artık.
Kızım olabilir.
Hızlı zıplıyor.
Kaldır onları, zıpla artık ya. Izgaraların üstünden çıkıyoruz.
Izgara değil o.
Bebeğin ayağına gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Madem bebek bize gelmiyor. Evet, çok iyi.
Biz bebeğe gidiyoruz.
Şurada biz bebeğe gidiyoruz. Ver kızım.
Ya zıplamadı ki, bastı.
Ne yapayım abi? Niye zıplamıyorsun kızım sen ne ya? Bak döveyim mi seni kız? Atayım seni şuraya.
At.
Sana.
At onu. At ya.
Bak şimdi. Bakayım ben zıplıyor mu zıplamıyor mu? Aa, gerçekten zıplıyor.
Zıplamıyor.
Bak zıplıyor bak.
Burada zıplamıyordu işte ama.
Kızım.
Ben ne yapayım?
Zaten burası zormuş. Zaten burası zormuş. Çık buradan.
Hiç de zor değil.
Zor dediğin yerde tam 4 kere yandım. <laughs> Hatırlatayım.
Ya hayır. O çizgili yerde.
Şşt, bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Ben sadece hatırlattım. Bana kızmana gerek yok. Evet. Oğlum açsana ne kadar. Bir şeyler oluyor.
50 kere vurdu, 50 kere.
Bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor burada. Farkında mısın?
Ne oluyor? Ne oldu ki? Ne oldu ki?
Bir ses geliyor. İnşallah gelmez.
Biri gelip seni mi dövdü?
Nereye girdin ya? Satın batını almak istemiyorum. İndir şunu. Şimdi başka. Ha şunu da ver bakayım. Küçük bebişimizi çok özledik. Ha bebek de olabiliyormuşuz. Ama bedava değil.
Hiç küçük ve güzel değil.
Dikkatinizi çekerim. Ne güzel değil.
Bebek güzel değil, çok çirkin.
Şimdi gelecek o bebeğe laf ettin ya ki.
Kötü bebek uyandı. Ega! Ega! <laughs> Geliyor, dişlerin arasından kafanı sokacak kızım.
P.
Oo! Şşt, bebek.
Ha, gidiyor.
Yatağına geç. Bebek yatağına geçer misin?
Senin kafana diye sokarım dişlerimi.
Anam anam, o bebek yatağın üstünden zıpladı.
Ha, sivri dişlerim var benim.
Çıkış neresi burası? Basamadım. Oo, gördün mü göbeği?
Gördüm. Göbek attı bize. <laughs> Göbek attı.
Bu nasıl bir bebek ya Rabbil Alemin? Geliyor, direkt geliyor. Oğlum tuşlar nerede?
Ya baba bak, değmeden göbek atıyor.
Ayda.
Değmeden göbek atıyor ya.
Gel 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 şuradan. Değiyor değiyor. Şunu hemen basmam lazım. Oo, açtı. Şşş. Sen ne yapıyorsun tatlı şey?
Allah'ım.
Sen nereden geldin buraya?
Ay.
Ay güzelliğe bak, çikolataymış. Yanakları, dudakları, buralara bak, çikolata. Yanaşayım mı? Bak gelmeye çalışıyor. Gelme oğlum, sen büyüyeceksin birazcık daha.
Hiç güzel değil.
Oğlum o bebek, bu kim, hangi bebek? Oğlum sen bebek bizde oyun oynuyor ha. Ayva yedik.
Işınlanıyor resmen.
Yusra burada da bebek var.
Bebek her yerden çıkıyor.
Vallahi her yerden çıkabilir. Bakayım şurada bir şey var. Aa bak ben biliyordum. Burada parlıyor çünkü. Ya girme arkadaş, hiçbir şey almak istemiyorum ya. Anahtarı verdin mi? Anahtar nereye gitti?
Anahtar.
Bebek mebek yok değil mi? Tam kapı açılmış.
Bak buraya basarsan. E'ye basma sakın.
Havalandırmaya ulaşmak için bir yol bul. Oğlum sen kimsin? Tipe bak.
Bak.
Nereden gideceğiz?
Hulk. Minik Hulk. Minik Hulk.
Havalandırmaya şey ettirmek için.
Baba göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum.
E kızım ben de göremiyorum. Bakar mısın? Ne göreceğiz?
Sen de benim gibi yapıyorsun ama.
Biz nereden gideceğiz? Ha, buradan gideceğiz.
Demedim mi?
Şuradan şöyle gidelim bakalım.
Bebek boruları. Herhalde bebek şey olmuş. Ne olmuş?
Ben nereden çıkacağım buradan?
Bebek maymun olmuş. Zıpla.
Evet zıpladık.
Bunu mu yapacak?
<laughs> Zıpladık. Bayağı bir dakika. Burada bir yer var mı?
Yok. Var, var, var.
Emin misin?
Gördüm. Gördüm galiba, var.
Kızım hiçbir şey yok burada. Gene bakalım da.
Çık yukarı.
Yok.
Ver benden.
Hayır. Merdivenden yukarı çıkmıyor. Burada bir şey yok canım. Bu karşıda bir şey var. Burayı çözeceğiz. Bulmacalı bir oyun denk geldi. Tepede bir şey var mı? Yok. Şu kapının arkası.
Ben biliyorum ne yapacağımızı. Baba ver, ver be, ver be 2 dakika.
Bir dakika. Ha, tamam buldum ya.
Baba verir misin?
Yusra buldum.
Ne buldun? Kanalizasyon var değil mi?
Evet sen de mi gördün orayı?
Evet gördüm.
Yalnız buradan nasıl çıkacağız? Vallahi çıktı kız. Helal olsun kız. Yüzümüze vurmasaydı. Devam et bebeğim. Bu bebekten kurtar bizi.
Oh, ayağımı suya soktum ya, rahatladım. Au, au, ne oldu?
Bir dakika, bu ne böyle şimdi hızlandı bu? Aa, Yusuf'un en sevdiği parkurlardan bir tanesi geldi.
Bu, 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 bu.
Evet.
Bir kere yandığın yeri ikincisinde de yanıyorsun sen.
Kenarlardan gidebilirsin, oralar hile.
Hile değil.
Hile.
Ayva yedik şimdi.
Kenarlarda hile var.
Hop hop.
Kenarlarda hile var.
Tamam keşke şöyle. Şş, bebeğin odasına geldik. Bir süre sessizce çıkacağız, tamam mı? Oğlum bizi keyi bulmak için inşaatlar mı? Oğlum sen ne biçim bir bebeksin ya. Gözünü seveyim. Aynı yerde birkaç kere ışınlanma yapıyor, bir şeyler yapıyor.
İnşallah dövüş olmaz.
Yani nereye gitti sen?
Uçtu.
Abi, ha bak.
<laughs>
1, 2, 3, 4. Şurada da var. 3, 4, 6, 7.
5.
7 tane falan bebek var. Ayva yedik. Anahtarı bul demiş bize. Biz nereden bulacağız anahtarı?
Aldık ya anahtarı, yok ama.
O anahtar diğer anahtardı. Aha bak buradaymış anahtar. Anahtarı al bakayım bebeğim. Tamam anahtarı aldı. Bebeğe bak be.
Almadı, aşağıda yok. Tıkla.
Arkadaş ben sana bir şey...
Aşağıda yok, almadık.
Oğlum hadi oyuna gir, adam üstümüze geliyor. Sonunda yakaladığını ben de biliyorum. Bırak beni. Oraya takılmış. Bak biberonun masada. Şey ettirme. Biberonunu alsana.
Bize doğru geliyor.
Biberonunu alsana. Üstüme geliyor.
Tıkla.
Oy göbek koydu.
Koydu, böyle koydu.
Orayı Allah'tan açmışız, hemen çıkalım şuradan. Bir şey diyeceğim. O oraya sığar mı?
Sığmaz.
Sığar mı?
Sığmaz.
Şşş, ne oldu ha? Oğlum sen nasıl bir bebeksin? Göbeğe baksana maşallah, kara delik gibi ya.
Kara delik.
<laughs> Altındaki şeye bak, şalvara bak.
<laughs> Kara delik gibi göbek deliği var.
3 tane çarşaf çıkarırım ben ondan. <laughs>
Baba biz buraya geldik.
Nasıl geldik ya?
Geldik buraya.
Bastım oğlum işte.
Yani başkasına geldik. Geldik.
Allah'ım ya, sıfırlamaymış o ya. Evet. Nereye geldik?
Jimmy, Jimmy, Jimmy Jam. <laughs>
Evet, çok mükemmel. Desen öyle. <laughs>
Çok mükemmel.
Böyle bak. Çok mükemmel. Gırtlaktan söyle.
Çok mükemmel. Böyle mi?
Ne diyorsun bebek? Biberon getirdim sana. Taze süt biberon. Evet. O biz nereye geldik? Şuradan gideceğiz. Sıra aradan düşmüyorum, gördün mü? Bura. Şunun üstünden atlayalım. Karşıya gideceğiz Allah'ım ya. Bebeğin yaşadığı yere bak. Lağımda yaşıyor bebek ya.
Lamba mı yaşıyor?
Lağımda yaşıyor kızım. Yeraltı dünyası burası. <laughs> Underground.
Onun bezi yok ya. Ani sen gibi tuvalete yapıyor ya, o yüzden lan bura.
Hangi kapıyı açtın?
Cim cam cim cam cim cam cim cam.
Devam et. Evet. Yavuz Selim'in aslında Oğlum kaç tanesiniz siz? Hepsi çıkmış meydane. Boss'u yenmiş. Senin neyini yeneyim ben? Silah mı var?
Bir yerlere çık gelemez.
Vallahi varmış silah. O kapıya gidiyor.
Hile yap, hile yap, hile yap, hile yap.
Açsana.
Hile yap, hile yap. Ha bu bizimki. Gelmiyor.
İşliyor da bu ne? Ana! Diğeri burada. O da bir şeyler atıp duruyor. Bir şey bizim canımız azalmaz ha. O kaç bebek var burada? O bu tipler ne böyle?
2.
O da bir şey atıyor. Gelme oğlum sen. Vallahi gelme bak. Bu bebek ölmez.
Gelme.
Buna ne atacağız? Ayva yedik.
Tipi çok çirkin ya.
Ezildik.
Hayır ezilmedik.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Aa, buna basacağız. Bir şey atıyor ya. Ana, yakına gidince canımız gidiyor.
Baba bak şu demirliğe çık, demirliğe çık, hile yaparsın, demirliğe çık.
Hile yapınca olmuyor işte öyle. Hanginize vuracağımı şaşırdım. Canı doluyor. Buna vuracağız. Ben seni nasıl yeneyim? Ben şuraya geçeceğim. Sen de oradan gelemeyeceğim. Ben burada sana vuracağım. Madem öyle bu da böyle. Hadi bakalım.
Ana oradan vuramıyoruz. Aa vuruyor. Hadi kız. Evet işte bu. Böyle arkadaşlar bakın. Tek elle. Tek el. Çok şey. Ana. Patlat.
İçinden ne çıkacak biliyor musun?
Atom bombası mı patlar?
Atom bombası mı? <laughs> Hayır kızım.
Göbeği patlarsa atom bombası göbeği mi patlar?
Günlük taze süt çıkacak. <laughs> Günlük taze süt çıkacak. Hemen biz yere atlayacağız. Sütleri böyle böyle dilimizle, elimizle ağzımıza sokacağız.
Hayır bak öyle olmayacak bak. Biz onu ateşleyeceğiz. O yere atacak böyle zıplayacağız. Sonra göbek deliğinden böyle süt fışkıracak. Sonra biz de sütü yere yatıp yalayacağız.
Bence şey yapalım. Göbek deliğine pipet sokalım, oradan süt iç.
<laughs> Sonra kan sütü içeriz ama.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Kızım şurada bir espri yapıyoruz. Kanı niye sokuşturuyorsun araya? İn hadi ya sen de. Bak bıktırdın hayattan ya. Anında bu gitti. Bu ne? Tamam o bitmiş.
Bu yerinde duruyor zaten kolay.
Abi bu nasıl bir şey?
Yerinde duruyor zaten kolay o.
Senin amacın ne? Oğlum ne oluyor?
Oo.
Gitme de ha. Bu bir şeyler atıyor. Açsana şurayı bir bakayım sen. Ha, oh be çıktık sonunda ya.
Öldürmeden de çıkabilirmişiz.
Evet sen kimsin? Tebrikler. Daha fazla obby için beni takip et. Seni mi arkandan mı geleceğiz? Nereye gittin oğlum? Oğlum nereye gittin sen?
Bitti oyun.
Beni takip et dedi. Nereye gittin? Ben seni takip edecektim.
Baba bitti ama bitti oyun. Bitti.
Nasıl biter ya?
Yok şu an içinden geçmeye çalış.
Şöyle kafa atayım şuraya. <laughs> Şöyle
Bitti oyun galiba.
bitmiş kardeş. Arkadaşlar korkunç bebeklerin oyun evinden kaçıyor oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Nereye kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.